Şimdi bu infaz düzenlemesi incelendiğinde aslında şu anda cezaevinde bulunan, kapalı ya da açık cezaevinde bulunup da Covid izninde olanları ciddi bir şekilde kapsayacak bir infaz düzenlemesi. Bir gecede Bütçe Komisyonu tarafından zaten çıkartılan bir düzenleme. Aslında cezaevi son zamanlarda çok ciddi bir yoğunluk var. Yani cezaevi kapasitelerinin yoğunluğu, işte insanların suç işleme oranındaki ciddi orandaki artış, tabii ekonomik konjonktür sebebiyle, ekonomik ve enflasyonist rejim sebebiyle işte insanların suça biraz daha meyilli olmaları, hırsızlık dosyalarımızın çok ciddi artmış olması, yağma, adam öldürme, aynı zamanda cinsel suçlar. Yani ciddi anlamda bir artış söz konusu. Bununla birlikte artık cezaevi kapasiteleri yeterli gelmiyor. O sebeple aslında cezaevinde bulunan kişileri doğrudan etkileyecek şekilde bir yasal düzenleme yapılarak geçici süreli bu şekilde işte cezaevinde bulunan kişilerin devlete olan yüklerini azaltmak amacı gidiyor biraz da aslında. Aslında bakıldığı zaman işte hem açık cezaevi kurumlarına geçmiş olmak hem de denetimli serbestliğe çıkmış olmak için öncelikle gerçekten bir iyileştirme süreci söz konusuydu. Öncesi için söylüyorum. Nispeten tabii ki. Bu süreç hiç göz önünde bulundurmadan kişiler 3 yıl önce hem açık cezaevine hem de 3 yıl önce denetimli serbestliğe çıkma hakları öne açılmış oldu. Bu biraz sıkıntı aslında. Çünkü neden? Topluma baktığımız zaman toplum aynı zamanda mağdur kısmı da çok yoğun bir toplum. Çünkü suç işleyen ne kadar çok kişi varsa aynı zamanda bu suçtan etkilenen insan sayısı da çok fazla. Şimdi cezaların caydırıcılığı anlamında kişilerin hüküm altına alınması, cezaevlerinde tutulması, işte toplum tarafından topluma barıştırılması, ıslah edilmesi amaçlansa da aynı zamanda burada mağdurların adalete olan inancını da ciddi anlamda zedeliyor. Böyle bir sıkıntı söz konusu. Kapsamı cezaevinde bulunanlar açısından çok geniş ama bir anlamda da aslında şu anki sistemsel anlamda herkese, yani hukuka erişim anlamında diyelim ki burada mağdur anlamında yani hukuka olan inancın biraz da azalmasına sebep oluyor açıkçası. Yani çünkü burada kişi mağdursa eğer mesela diyor ki işte bana karşı yapılan bir suç sebebiyle işte bir içinde yaşadığım toplumda bunun cezalarının caydırılması, bu kişinin belki topluma kazandırılması, işte toplum tarafından ya da işte devlet tarafından hükmedilen şekilde işte infazının yerine getirildikten sonra aslında cezasını almasını isterken bir yandan da şunu düşünüyor. Diyor ki yani benim yaşamış olduğum mağduriyetin karşısında kişinin almış olduğu ceza ya da işte içeride kaldığı sürenin az olması onu bir anlamda hem korkutuyor hem adalete olan inancını yitirmesine sebep oluyor. Bu tür sıkıntılar söz konusu. Buradaki yasal düzenleme gelirken bazı suçlar dışında diğer tüm suçları kapsayacak şekilde bir işte sözde topluma Fayda sağlayacak bir yasal düzenlemeye gidildi ancak burada baktığımız zaman işte belirli suçlar ne gibi devlete karşı suçlar, işte anayasal düzene karşı suçlar, örgütsel faaliyet içerisinde bulundurulan suçlar, bu tür suçlar kapsam dışında alınmış. Aslında burada aynı zamanda suç kapsamı yönünden de bir ayrıştırma söz konusu. Yani eğer bir toplum, bir halk ya da bir insan topluma kazandırılacaksa her ne suç olursa olsun bu kişinin topluma kazandırılması düşünülebilirdi. Bu yönüyle de aslında ayrıştırıcı bir düzenleme. Bir anlamda siyasi tutsakların da içeride kalma süresinde herhangi bir iyileştirme söz konusu olmaksızın ya da düşünce suçluları, gazeteciler, siyasi düşünürler. Bunları da ciddi anlamda olumsuz yani şekilde etkileyen ve ayrıştırıcı bir düzenleme olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlamıyorsam 30 milyon civarında bir yatırım söz konusu cezaevi, yeni cezaevleri yapılması konusunda. Yani bu da çok ciddi bir maliyet aslında. Yani biz bu kadar yüksek bir meblağ cezaevi yapmak yerine toplumun kazanılması amacıyla ya da insanların eğitim, kültür ve ekonomik seviyelerini yükseltmek amacıyla kullanılmış olsa dahi belki bir yerde daha suç oranları azaltılabilirken tam tersi insanlar cezaevine giriyor. Sadece hükümler değil, tutuklu sayısı da çok fazla. Bununla birlikte aslında bu yasal düzenlemenin toplum açısından çok da olumlu etkisi olduğu söylenemez. Ki ben işlediğim suçtan dolayı işte benim yatarım şu kadar düşüncesiyle birlikte aynı zamanda caydırıcılık konusunda çok da etkili olduğunu düşünmüyorum infaz kanunumuzun. Yani burada ciddi bir düzenlemeye gidilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bence suç işleyen insanların ıslah olmaksızın erkenden toplumla karışmasına sebep olacak olması sebebiyle aslında suç oranlarının tekrar azalmayarak belki artacak seviyede çıkmış olmasına ve mağdur sayısının artacak olmasına sebebiyet verebilir. Yani bugün suç işleyen bir insan özellikle hırsızlık dosyası, yağma dosyası, dolandırıcılık dosyası, işte kadına yönelik yapılan cinsel saldırı dosyaları. Baktığımızda toplum bu kişiler bu infaz düzenlemesiyle birlikte ıslah olmadan çıkacak ve tekrar aynı suç işleyerek belki tekrar cezaevine girerek bir döngü içerisinde zarar vereceğini düşünüyorum. Ama bu ekonomik koşulda, bu siyasi koşulda bu insanların topluma kazandırılmasından ziyade dediğim gibi devletin üzerinde kendi ekonomik yükünü azaltmak amacıyla bu insanların bir an önce aslında dışarı çıkmasını sağlamak amacı güttüğünü görüyoruz. Silah ruhsatı alma konusunda bireysel silahlanma çok ciddi oranda arttı. Bunun koşullarının ağırlaştırılması gerekiyor. Mesela burada işte belirli yıla kadar işlenen suçlara ilişkin ya da işte şu kadar yıl önceden işlenmiş suçlara varsa işte belirli koşullar var. Bu koşullar sağlandığı takdirde işte kişinin silah işte ruhsatı alabileceği düzenleniyor. Ama mesela diyelim ki bir kişinin sicili belki tertemiz, silah ruhsatı başvurduğu süreçte ancak derdest dosyaları olabilir. Buna ilişkin de ciddi bir inceleme yapılması gerekir. Silah ruhsatında adli sicil kaydı isteniyor ama bununla birlikte şimdi tabii dosya kesinleşmediği sürece masumiyet karinesi söz konusu olması sebebiyle derdest olan dosyalar çok göz önünde bulundurulmuyor.
Nispeten bu dosyaların kapsamı ya da niteliği de göz önünde bulundurulması gerekir diye düşünüyorum. Silah ruhsatı alma konusunda koşulların ağırlaştırması sağlanabilir. Bunun önlenmesi amacıyla devlet hiçbir şekilde mesela kadına psikolojik destek ya da herhangi bir sosyal destek anlamında yetersiz kalmışken bu suçu işleyen kişi kapsamında bu şekilde iyileştirmeye gitmiş olması, eğer toplumun iyileştirmesi söz konusuysa her iki taraf için iyileştirmesi gerekirken sadece sanık yönünden bu şekilde işlem görmesi doğru değildir diye düşünüyorum.
Zaten bunun önü aslında pandemi sürecinde de açılmıştı denetimli serbestlikle. İşte Covid süreciyle karantina adı altında hani bazı suçluları dışarıda denetimli serbestlik yasasıyla hani dışarı gönderdiler. Daha sonra da bakan bir açıklama yaptı, işte uyum sağladılar, topluma artık geri çağıramayız onları diye. Ama bu yasa zaten güvende olmayan kadın ve çocuklar için daha da endişe yarattı. Hani cezasızlandırmanın önünü açıyor aslında. Hani kadınlara mesela şu an kadınlar herhangi bulundukları alanlarda uğradıkları şiddeti, çocuklar da dahil, ses çıkarmak istemiyorlar çünkü biliyorlar ki bir karşılığı yok, bir cezası yok. Bu kişi içeri girse bile tekrar geri çıkacak ya da şikayet ettiğinde bu sefer canına kastedilecek ya da çocuklarıyla tehdit edilecek. Hani daha da güvensiz, hiç bir alanımız kalmadı. Güvenli alanlarımız iyice kısıtlandı diye düşünüyorum. Bundan sonrası için zaten şöyle hani şiddetin ve silahlanmanın önü açıldığı için cezası da olmadığı için insanlar nasıl olsa yaparım, biraz yatar çıkarım ya da serbest kalırım gözüyle. Hani resmen orman kanunlarıyla yönetiliyor şu an aslında ülke. Hiçbir yasa, özellikle zaten İstanbul Sözleşmesi'nin bir anda yürürlükten kaldırılması, şu anda 6284'e göz dikilmesi aslında kadının ne kadar çaresizleştirilmek istediğini ortaya seriyor. İktidar zaten kadınların sesini çıkarmamasını istiyor, haklarını aramamasını istiyor. Kadınlar büyük tehdit herkes için. Hakkını araması, sorgulaması, işte çevresindeki herhangi bir kız kardeşini de yanında olmak, hani dayanışmayı aslında böyle bu şekilde parçalamak istiyor. Korku cumhuriyeti kurmak istiyorlar bu şekilde cezasızlıkta. Geçenlerde hatta şöyle bir olaya denk geldim. Mesela aile, baba, oğul falan bir tekel bayi basıp hani direkt istedikleri gibi onların deyimiyle cezalandırıyorlar güya. Artık herkes kendi hesabını kendi görmeye başladı. Çünkü ülkede zaten adalet yok. Ama suç oranları gittikçe artıyor. Çünkü hükümet suçluları koruyor.
Yani gerçek adalet isteyenleri değil de suçluları koruduğu için böyle de bir toplum istiyorlar zaten. Yozlaşmış, işte kendiyle çatışan, işte ne bileyim çürümüş bir toplum istedikleri için bunu gerçekleştirmenin önü açılmış oldu aslında. Halk burada güvende olmadığı için hayatta kalma mücadelesi veriyor. İşte eli silahlı zorbalar, hükümetin de desteğini alarak halka korku cumhuriyetinde yaşamı mecbur kılıyorlar. Bu hükümetin işine geliyor. Çünkü o da yukarıda kendi iktidarını daha da sağlamlaştırmış oluyor bu şekilde. Toplumsal muhalefet bence çok iyi dayanışmayı örgütlemeli, özellikle kadınlarla. Onlara şiddeti anlatmalı, şiddetin çeşitlerini anlatmalı, çaresiz olmadıklarını anlatmalı. Aslında kadınların da hakları olduğunu, onlara işte koruyan yasaların olduğunu, bunların uygulanması gerektiğini anlatmalı ve bunu sokakta dile getirmeli, her yerde dile getirmeli. Bunun için haykırmalı, vazgeçmemeliyiz birbirimizden, kız kardeşlerimizden. Birbirimize sahip çıkmalıyız. Çünkü artık hani çıkış yok. Yolun sonu karanlık artık bu yasadan sonra da. Hiçbirimiz hiçbir yerde güvenli değiliz. Özellikle pandemi sürecinde de kadına şiddet uygulamış, darp etmiş ya da öldürmeye kastetmiş bireyler cezaevine girip Covid döneminde denetimli serbest aşamasında yarım bıraktığı işi tamamladım diyen birçok erkeğe, faile denk geldik. Bunun için mücadele etmek zorundayız. Hani ne yapabiliriz? Bütün toplum Bursa'da ya da Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde bütün kadın örgütleri sesini yükseltmeli, dayanışmalı, işte kadınlara bu yasanın ne kadar zarar vereceğini anlatmalı. Hani çocuklara ve kadınlara çaresiz değiliz, bunu anlatmak zorundayız. Ve örgütlü bir şekilde hareket etmek zorundayız. Sesimizi çıkartmak zorundayız.